قَدْ تَبَيَّنَ الرُّشْدُ مِنَ الْغَيِّ. O aradaki ayrıma Cenab-ı Hak beyan ifadesiyle değiniyor. Rüşd yani doğru yol, gayden, sapıklıktan, batıldan ayrılmıştır, tamamen ayrıdır. Dolayısıyla ikisi arasında bir iltibas, bir karışıklık söz konusu değildir. Bunu neden söylüyorum? Cenab-ı Hakk'ın ilmiyle nazil olan kitap ile insanların ürettikleri kitap arasındaki ayrım son derece kalın bir çizgidir. Bir insan yahut herhangi bir kimse bu çizgiye, bu kalın çizgiye aymamışsa, bunun farkında değilse bunun sadece tek bir nedeni vardır. O da o kişinin i'raz etmesi. İ'raz etmesi ne demek? Kur'an'dan yüz çevirmiş olması, bugüne değin Kur'an'ı incelememiş olmasından kaynaklanır. فَاعْلَمُوا أَنَّمَا أُنْزِلَ بِعِلْمِ اللّٰهِ. Bilin ki o Allah'ın ilmiyle nazil olmuştur. Yine aynı ayeti kerimeden insanın bu bilgiye erişmesi için bu testi yoklamayı yapması gerektiği fikrini demin söyledik. Ancak şunu da ilave edelim. Demek ki aynı ayetten şuna da karine çıkarabiliriz ki Müslüman bir anne babadan doğan bir çocuk bu bilgiye, bu ilme erişmesi için benzeri bir prosedürü, benzeri bir e, algoritmayı çalıştırması lazım. Benzeri bir süreci işletmesi lazım. Kur'an-ı Kerim'in yapısıyla, nazmıyla, içeriğiyle Allah'ın katından indirilme bir kitap olduğu ilmine erişebilmesi için Kur'an'ı yoklaması lazım. Kur'an'la temas kurması lazım. Aksi takdirde ne olur? Aksi takdirde iman işi olur, paket halinde kabul etmiş olur. Bunca insan yalan mı söylüyor diye kabullenmiş olur. Halbuki bunca insan dediği ülkede yetmiş milyon yaşıyor, Çin'de bir milyar insan yaşıyor. Şayet Çin'deki insanlar kendi inanç akidelerinin sağlamlığı hususunda benzeri bir delil getirecek olsalar onlarınki daha sağlam olur. Zira onların bunca dedikleri içerisinde en az yüz milyon alim vardır belki. Demek ki bu ilmin temin edilmesi, kitap ile temas kurulup kitabın yoklanması, hatta kitabın başkalarına götürülüp, daha ilim sahiplerine götürülüp ben bunun bir benzerinin üretilemeyeceğini düşünüyorum. Sen üretebilir misin? Sen bunun bir benzerini yapabilir misin diye kitap ile haşir neşir olan, onu yoklayan, onu test eden bir anlayışla yaklaşan, dolayısıyla ve sonuçta da onun Allah'ın ilmiyle nazil olduğu bilgisine bilimsel olarak sahip olan bir yaklaşımı gerekli kılmakta. Aksi takdirde bizler Böyle bir süreci insanlar işletmesi gerekir bu ilmi elde etmek için. Fikrini savunamazsak, işletmese de e, olur dersek, şu halde başka toplumlarda, başka dinlerin yaygın olduğu toplumlarda yaşayan bir çocuğun paket olarak anne babasından, ebeveyninden yahut kavminin bilge kişilerinden miras olarak aldığı bir kitabı aynen öyle paket olarak kabullenmesini, herhalde bu kadar alim doğru söylüyor diye iman ile damgalayıp duvara asmasını yahut kalbine, göğsüne e, sarmasını doğru ve mazur saymamız gerekir. Onu neden yadırgıyoruz? Yahu hiç aklı yok mu? Alıp bir okusaydı diye ne kadar nasıl kınıyorsak, Müslüman bir çocuğa da neden bugüne kadar kitabını okumadın, neden bugüne kadar kitabını incelemedin şeklindeki bir istifhamımız o denli haklı bir yer tutar.